Herkese merhaba. Bugün dünyaya baktığımızda yeryüzünde 2 milyara yakın İslam nüfusu mevcut. Bu da dünya nüfusunun %24'ünü oluşturuyor. 2015 verilerine göre İslam dünyanın en hızlı büyüyen din olduğu ve 22. yüzyıla yakın ise İslam nüfusu Hristiyan nüfusunu geçeceği belirtiliyor. Tabii ki İslam'ın bu noktalara gelmesi kolay olmadı. Her ne kadar din tacirlerini kullanarak bazı sözde Müslümanların bariz yanlışlarını Müslümanların gözüne sokarak İslam'ın ilerleyişini durdurmaya çalışsalar da bunu başaramayacaklar. Burada önemli bir hususu açıklamakta fayda var. Hiç kimse İslam'ı temsil edemez. İslam'ı sadece Allah ve Hazreti Peygamber temsil eder. Bu yüzden herhangi bir Müslümanın İslam hukukuna aykırı bir şey yaptığında bunun faturasını İslam'a kesmemek gerekir. Eğer İslam'a tabi bir insan İslam'a aykırı bir eylemde bulunursa bu hangi günah olursa olsun onun yanlışlarını ona, doğrularını ise İslam'a faturalamak gerekir. Doğru olan budur. Çünkü kişi her ne kadar takva sahibi olursa olsun yanlışlarını kendi cüzi iradesiyle yapar. İslam bunu ona yaptıramaz. Bu konuda anlaştığımıza göre devam edelim. İslam'ın bu noktalara gelmesi kolay olmadı demiştik. İslam'ın ilk yıllarında başta Hazreti Peygamber ve dava arkadaşları bu uğurda büyük bedeller ödediler. Sahabiler gerek Hazreti Peygamber'i gerek ise İslam'ı korumak için bir an bile düşünmeden canlarını vermekten geri durmadılar. Bu hususta büyük önem arz eden İslam tarihindeki kırılma noktalarından biri olan elbette ki Uhud Savaşı'dır. Zor bir gündü, zorlu bir mücadeleydi. Uhud gününün akşamında Hazreti Peygamber'in amcası ile birlikte 70 sahabi şehit oldu. Düşenlere İslam öncesi Araplarda gelenek haline gelen adına müsle dedikleri o çirkin uygulamayı sahabelere uyguladılar ve bunu şeref sayıyorlardı.
Hicretin 3. yılıydı. Müslümanların Mekke'den Medine'ye göç etmelerinin üstünden 3 yıl geçmişti. Bedir Savaşı yapılmış, savaş Müslümanların lehine sonuçlanmış, müşrikler ise ağır bir yenilgi almışlardı. Fakat Bedir sonrası yenilgiyi hazmedemeyen ve Yahudilerin de teşvikiyle Bedir'in intikamını almak isteyen müşrikler aralarında Amr bin As'ın da bulunduğu 4 kişilik bir heyet Mekke çevresindeki kabilelerden asker toplamak için görevlendirildi. Öte yandan Şam'dan dönen kervanın mal sahipleri bütün karlarını ordu için harcamaya karar verdiler. Yıl boyunca yapılan hazırlıklar sonucunda 2000'i ücretli, toplamda 3000 kişilik bir ordu teşkil edildi. Ebu Süfyan komutasındaki orduda 700 zırhlı, 200 atlı asker ve 3000 deve vardı. Kocalarını teşvik etmek ve onların yanında savaşmak üzere kadınlardan da orduya katılanlar oldu ve 25 Ramazan'da ordu Mekke'den hareket etti. Yolda defler çalarak dans oynayan kadınları ön saflara koyarak geçtikleri yerlerde korku salarak Medine'ye doğru ilerlediler ve nihayet 5 Şevval günü Zülhuleyfe'ye ulaştılar. Hazreti Peygamber görevlendirdiği Enes bin Fadıl ve Hubab bin Münzir gibi sahabiler vasıtasıyla Medine'ye doğru ilerlemekte olan müşrik ordusunun durumunu, asker sayısını ve konak yerlerine dair bilgi edindi. Düşmanın Medine'ye yaklaştığı cuma gecesi şehrin etrafında nöbet tutuldu. Sa'd bin Ubade, Sa'd bin Muaz ve Useyd bin Hudeyr Hazreti Peygamber'in kapısında sabaha kadar beklediler. Hazreti Peygamber düşmana nasıl karşılık vereceği konusunda sahabilerle istişare etti. Kendisi gördüğü bir rüya üzerine Medine'de kalınmasını, kadınların ve çocukların kalelere yerleştirilerek savunma savaşı yapılmasını tercih ettiğini belirtti. Özellikle Bedir Savaşı'na katılamayan gençler ve Hazreti Hamza, Sa'd bin Ubade, Numan bin Malik gibi sahabiler düşmanla şehir dışında savaşılmasında ısrar ettiler. Hazreti Peygamber yenilgiye uğramalarından endişe duyduğunu bildirmesine rağmen gençler, "Ya Resulallah, bunlar kapıya kadar gelmişler, olacak şey değil. Medine dışında karşılayalım düşmanı" dediler. Ve nihayet çoğunluğun görüşüne uyularak karar verildi. Hazreti Peygamber Cuma namazının ardından bir konuşma yaparak sabırlı oldukları takdirde zafer elde edeceklerini ifade etti.
İkindi namazından sonra hazırlıklarını tamamlayan Müslümanlar Mescid-i Nebevi'de toplanmaya başladılar. Daha önce meydan savaşı için ısrar edenler evinden dışarı çıkan Hazreti Peygamber'e tutumlarından dolayı pişmanlıklarını belirttiler ve savaşın nerede yapılacağı konusunda kendisinin karar vermesini istediler. Hazreti Peygamber onlara bir peygamber zırhını giydikten sonra Allah onunla düşmanları arasında hüküm verinceye kadar zırhını geri çıkarmaz. Eğer sabreder ve görevinizi yaparsanız Allah zaferi size ihsan edecektir. Hazreti Peygamber Medine'de yerine gözleri görmeyen sahabi Abdullah bin Ummu Mektum'u vekil bırakarak ikisi atlı, yüzü zırhlı 1000 kişilik bir kuvvetle yola çıktı. Fakat Peygamber düşünceli ve endişelidir. Yolda giderlerken Hazreti Ebu Bekir fark eder ve sebebini sorar. Bunun üzerine Hazreti Peygamber gördüğü rüyayı anlatır. Rüyada meleklerin Hamza'yı yıkadığını, kılıcının ucunun kırıldığını ve sığırların boğazlandığını anlatır. Rüya kötü bir rüya. Şehit düşenleri anlatıyor. Aslında Hazreti Peygamber savaşı kaybedeceğinin işaretini almıştır. Bunu biliyor. Ama kaderin önüne geçilmez. Bu mümkün değildir. İslam ordusu 7 Şevval Cumartesi sabahı Uhud Dağı'na vardı. Sabah namazı burada kılındı. Ordu arkasını Uhud Dağı'na verip Ayneyn tepesini soluna, güneşi de arkasına alıp Medine'ye doğru saf tuttu. Bu arada münafık Abdullah bin Ubey, ben meydan savaşına taraftar değildim. Muhammed çoluk çocuğun sözüne uydu. Bizim sözümüze itibar etmedi diyerek 300 kişilik taraftarıyla birlikte ordudan ayrılıp Medine'ye döndü. Hz. Peygamber sayısı bir anda 700'e düşen orduyu savaş düzenine koydu ve en büyük sancağı Mus'ab bin Umeyr'e verdi. Ordunun sağ ve sol kanatlarına, öndekilere ve arkadakilere kumandanlar tayin etti. Ardından cihadın önemi hakkında bir konuşma yaptı. Düşmanın cephe gerisinden saldırıp İslam ordusunu arkadan vurmasını önlemek için Abdullah bin Cübeyr kumandasındaki 50 okçuyu Uhud Dağı'nın karşısındaki ordunun sol tarafında kalan, daha sonra Okçular Tepesi diye isimlendirilen Ayneyn Tepesi'ne yerleştirdi. Okçulara galip gelinse bile ikinci bir emre kadar kesinlikle yerlerinden ayrılmamalarını, düşman ordusunun arkadan saldırması halinde ok atarak onları geri püskürtmelerini emretti. Bu arada Ebu Süfyan kumandasındaki müşrik ordusu da Zegabe'den Uhud'a geldi. Orduya katılan kadınlar def çalıp Bedir'de öldürülen yakınları için ağıtlar yakarak Kureyşlileri cesaretlendiriyordu.
O gün bazı sahabilerin nişanesi vardı. Mesela Hazreti Ali beyaz bir yün, Hazreti Hamza kartal kanadı takmıştı. Ebu Dücane ise kırmızı bir bez bağlamıştı başına. Ki Ebu Dücane deyip geçmemek lazım, müthiş bir harp ustasıydı. Hazreti Peygamber kılıcını kaldırıp bugün bu kılıcın hakkını kim verecek diye sorduğunda Ebu Dücane ortaya atılıp bu kılıcın hakkı nedir ya Resulallah deyince Hazreti Peygamber bunun hakkı kırılıncaya kadar savaşmaktır der. Bunun üzerine Ebu Dücane ben veririm der. Hazreti Peygamber kılıcını ona verir. Kılıcını alınca savaş meydanında öyle yürüyecektir ki korku nedir bilmediğini düşmana hissettirecek ve savaş esnasında müthiş bir performans sergileyecektir. Döne döne savaşarak düşman saflarının içine kadar sokulacaktır tek başına. Hakikaten İslam ordusunda korkan tek bir adam bile yoktur. Hepsi ölümüne peygamberi koruyacaktır.